Herkese yeni bir günden merhaba. Bugün biliyorsunuz ki haftalık benim rutin temizlik günüm. Geçen videolarda biliyorsunuz ki ben bir boylandırmadan bahsetmiştim. Bazı arkadaşlarımız merak edip sormuş. Ben de şimdi onlara uygulamalı olarak bazı takımlarımdan göstereceğim. Bugün ortalama 5 kafeslik bir boylandırma yapacağım. Zaten görüyorsunuz 5 tane yuvalığım var. Ekstradan 5 kafeste de bu kadar yavrularım var. Maşallah demeyi öncelikle unutmayalım. Boylandırmayı biz üretimhanelerde niçin yapıyoruz? Biliyorsunuz ki bir yavruyla arasında herhangi bir yavrunun birer gün veya ikişer gün fark oluyor. Minimum en küçük yavruyla en büyük yavru arasında 6 günlük bir süre zarfı olduğu için bu yavrular arasında bir hiyerarşiye neden oluyor. Yani hiyerarşi nedir? En büyük yavru küçük yavrunun önüne geçerek ondan önce yem yiyerek daha fazla büyüyor. En küçük yavru da bu sefer ne oluyor? Zayıf kalmış oluyor. Yani gelişimi diğer yavruların nazaran daha geç olduğu için bu bizler için sıkıntıya neden oluyor. Bizler de boylandırmaya ele alıyoruz. Boylandırmayı tavsiye etmemizin sebebi ise budur. Yani her yavru eşit bir şekilde büyüsün, aynı anda yeme düşmesi için bunları yapıyoruz. Ama sizler kuşlarınızdan emin değilseniz şayet sizlere tavsiye etmiyorum. Ben kuşlarıma eminim. Herhangi bir sebep veya problem yaşamayacağımı düşünüyorum. Yani başkasının yavrusuna da bakabilecekleri için ben bu şekilde boylandırma yapıyorum. Şayet siz de kuşlarınızdan eminseniz, yani onların bakıcılığına güveniyorsanız sizler de boylandırma yapabilirsiniz. Ben şimdi ufaktan ufak çaplı ayırma yapmıştım ama yine de sizlerle de birkaç tane ayırma yapacağım. Hem sizlere de göstermiş olurum. Şimdi görüyorsunuz burada aşağı yukarı 10 günlük veya işte 12 günlük yavrularımız var. Burada ya yeni çıkmış yavrularımız, bir saniye odaklarsa şayet. Aynen. Burada da hem yeni çıkmış yavrularımız hem de ortalama bir 6-7 günlük yavrularımız var. Burada da onun arası işte 6 ile 10 gün arası yavrularımız var. Biz bunları bu şekilde ayrı ayrı yapıp ekstradan hangi takıma hangi yavruları göstereceksek şayet, yani altlarına süreceksek şayet ona göre ayırmamız gerekiyor. Şimdi benim burada totalde 5 tane yuvalığım olduğu için hepsini eşit bir şekilde ortalama aynı boylarda paylaştırmam gerekecek. Şuradan başlayalım en küçük yavrularımızdan. Şöyle bir yandan telefonla çekerken bir yandan da ayırmak zor olacak benim için ama sizlere mümkün olduğunca göstermeye çalışacağım. Ben şimdi bu yuvala mümkün olduğunca yeni çıkan yavruları koyup o çiftimin altına onları sereceğim. Yani onlara süreceğim. Aralarda yavrular var mı diye bakıyorum. Şu mesela daha küçükmüş. Şunu koyalım. Bakın burada bir tane daha çok küçük yavrumuz var. Onu koyalım. Şöyle biraz dağıtmam lazım. Bakın aralarda bir tane daha küçük yavru buldum.
Bunlar çoğu üretimhanelerde bazı kişiler diyor ki eldiven kullanın, kendi elinizin kokusu sinmesin diyerekten. Arkadaşlar ben yıllardan boyu beslediğim için benim kokum zaten hayvanların önceden sindiği için benim kokuma alışmış olmaları gerekiyor. Ben ekstradan böyle bir şeyi önermiyorum açıkçası. Tamam, siz de kullanabilirsiniz ama ben genelde eldiven kullanmıyorum. Çünkü benim hayvanlarım bana alışık olduğu için, beni tanıdıkları için herhangi bir problem yaşayacağımı düşünmüyorum. O yüzden ben eldivensiz çalışıyorum. Ama sizler tabii ki de eldivenlerinizi takıp o şekilde de yapabilirsiniz. Herkesin kendi düşüncesi diyebilirim ben sizlere. Şurada bir tane daha ufak bir yavru gördüm. Şimdi burada kaç tane oldu? 2, 2, 4, 6, 7 tane mi var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yavrumuz var. Bu bir takım için ideal bir rakamdır. Şayet kuşlarınızı biliyorsanız, benim bunu süreceğim takım ben bildiğim için 6 tane yavruya rahatlıkla bakabileceğini düşünüyorum. Bunu şimdi köşeye ayırıyorum. Bu bitti. Bu tamamdır. İkinci takımda şu şekilde. Burada kaç tane yavru var? Şunun büyüklerini ayırayım biraz, bir saniye. Şöyle, bu bir olsun. Burada bir tık daha büyük var. Bunu da ayırayım. Bu 2 olsun. Orada 2, 4, 6 tane yavru kaldı. O yeterli. Buradan da bir tık daha küçükleri ayıracağım ben. Şöyle göstereyim ben. 3. Bakayım başka küçük şurada varmış. Bakın görüyorsunuz boy olarak aynı. Şimdi bunlar eşit bir şekilde büyüyecekler. Aynı anda yeme düşecekler. Keza bunlar da aynı şekilde böyle. Şimdi burada yavru sayısı biraz fazla. Bunları da biraz paylaştırmam gerekecek. O yüzden ne yapmam gerekiyor? Şunların yanına ekstra iki tane daha koymam gerekecek. Şöyle şu küçük yavruyu alalım. Burada bir tane daha küçük yavrumuz var. Onu da alalım. Şimdi 2, 4, 6 tane de buraya koyduk. Aynen. Orada kaç tane kaldı? 2, 4 tane de burada var. Bu arada bakın şunu da söylemem gerekiyor. Yavrularımızın altını mümkün olduğunca haftalık olarak temizlememiz gerekiyor. Çünkü bazen bazı hayvanlarımız, yani dişi kuşlarımız çok sulu bakıyor. Dışkılarını çok felaket yapıyor ve bu sefer de ne oluyor? Ayaklarına yapışmış oluyor. Yani günlük olarak bu şekilde ayakları temiz olması gerekiyor bir kuşun. Yani pis bakan kuşla pek fazla önermiyorum ama siz yine de haftada bir kontrol edin yavruların ayaklarını. Sonrasında sıkıntı yaşamasınlar. Şimdi benim burada kaç tane yavrum var? Şunları bir ayırmam gerekecek. Hatta sen şöyle gel. Sen de böyle gel. 2, 4, 6, 8 tane var. 2, 4, 6, 7 tane de yavru var burada.
8 tane yavru varmış maşallah. Onu ne yapalım? 2, 4, 6 tane burada yavru. Bunu da sağlam güzel bakan bir takımın altına koymam gerekiyor ama şöyle yaptım, 7 7 yapmam lazım. Bu daha mı küçük, bir saniye bakayım. Ha, şu daha küçükmüş. Şunu alıyorum. Şu takımın altına koyuyorum. 3, 6, 7 tane de burada var. Bakın bu şekilde yaptım. 7, 6, 7, 6, 6 şeklinde. Yanlış saymadıysam şayet bunları bu şekilde ayırdım. Yani ortalama yine aralarında ufak bir şeyler var ama şu anlık benim 5 takımda var. Çünkü diğer geçen hafta başka takımlarıma boylandırma yaptığım için şu anlık bunları yapmak zorundayım. Aşağı yukarı bu şekilde sizler de yavrularınızı boylandırma yaparsanız şayet gelişimleri açısından onlar için de iyi olacaktır. Şimdi nedir? Hepsi aynı anda ağzını açacak, aynı anda yemi yiyecek. Anne ve babalar da aynı eşit şekilde bunları paylaştırabilir. Aksi takdirde ben şimdi kalkıp buradan bu yavruyu alıp, misal söylüyorum sizlere, örnek veriyorum, buraya koyarsam şayet, şimdi bu yavruyla bu yavrunun arasındaki farkı görüyorsunuz. Anne baba yuvalığa geldiği zaman ilk başta bu yem isteyeceği için sürekli buna verecekler. Bunda gelişim daha hızlı büyüyecek. Bunlar daha yanık kalacak. O yüzden bizler de bu şekilde boylandırma yapıyoruz. Şimdi sen gel bakalım buraya. Evet arkadaşlar, şu an umarım beni anlamışsınızdır. Sizlere bunları ufak şekilde göstermek istedim. Ben her ay bu şekilde ya da 2 haftada bir bu şekilde hayvanlarımı kontrol ediyorum. Haftalık olarak temizliklerimde bakıyorum bu şekilde, aksi takdirde böyle eşitsizlik varsa şayet bu şekilde boylandırmaya gidiyorum. Benim anlatacaklarım şu anlık bu kadar. Umarım sizlere faydası olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma destek olmak isterseniz şayet aşağıdan abone olursanız ve videomu beğenirseniz çok sevinirim. Şu anlık diyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.